Bildiğiniz gibi C grubundan B grubuna çıktık. Hedefimiz özellikle bu kuradan sonra da A grubuna çıkmak. İyi bir grup. Tabii ki geçmişte İzlanda olsun ve Galler olsun olumlu olumsuz sonuçlarımız oldu. Ama iyi bir süreç geçiriyoruz. İyi bir takımımız olduğuna inanıyorum. İyi bir jenerasyon ve Vincenzo ile beraber inanıyorum ki oyunu güçlendirip iyi sonuçlar alıp A grubuna çıkmak hedefimiz. Şimdi bildiğiniz gibi Mart ayında iki tane dostluk maçımız var. 22 Mart'ta Macaristan'da oynayacağız. 26 Mart'ta Avusturya'da oynayacağız. Bilinçli seçilmiş ülkeler bunlar. Farklı sistemde farklı antrenör futbol anlayışıyla oynayan. Çünkü oyunumuzu geliştirmek istiyoruz. Oyuncularımızın gelişmesini istiyoruz. Ve Almanya'dan turnuvadan önce de bir İtalya ile maçımız olacak. Bilinçli bir şekilde İtalya tercih edildi. Çünkü turnuvadan önce en iyi şekilde hazırlanmış turnuvaya girmek istiyoruz. Çünkü Almanya'da vatandaşlarımızla beraber iyi bir turnuva oynamak istiyoruz. Ve iyi sonuçlar alıp gidebileceğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Çünkü o tutku, o ortam, o kalite bizde var. Tabii ki saha dışında mütevazı olmak lazım. Bir sürecin içinde olduğumuzu bilmemiz lazım. Ama şu anki gidişattan çok çok memnunuz. Ama ciddiyetimizi, konsantrasyonumuzu da hiçbir şekilde azalmaması gerekir. Ya ana hedefimiz tabii ki kupa. Çok önemli ülkeler var. İngiltere, Fransa gibi. Ama futbolda her şey olabileceğine de inanıyoruz. Haddimizi biliyoruz. Ama her maçı da kazanmak için sahaya çıkacağız.
Şimdi biliyorsunuz C Ligi'nde mücadele ediyorduk. Bu yıl B Ligi'ne çıktık ve güzel bir kura çektik. Galler, İzlanda ve Karadağ'dan oluşan. Hedefimiz bu grubu birinci bitirebilmek. Biliyorsunuz birinci bitirince A Ligi'ne çıkıyoruz. A Ligi bizim için aslında olmamız gereken yer. Ve grubu lider bitirdiğimiz takdirde bir diğer konu var. 2026 Dünya Şampiyonası'na playoff oynama şansı da var ama inşallah temennimiz oralara gitmeden özellikle Dünya Şampiyonası grup kuralları çekildiğinde orada da başarılı olup playoff'a gerek kalmadan mücadele edebilmek. Bizim bugün baktığımızda çok yoğun bir gündü. Önce UEFA'nın genel kurulu vardı. UEFA'nın genel kurulunda genel kurul yapıldı. Eğitim Bakanı katıldı Fransa'nın.
FIFA Başkanı Infantino katıldı ve Alexander Ceferin'in sert bir konuşması vardı. Bu yeni bir oluşum yapmak istiyordu bir takım ülkelerin takımları. Bu yapılacak şeyin bugün UEFA'nın 70. Kuruluş yıl dönümü olduğundan bahsetti. Bunu yok sayamazsınız, böyle bir şey de kesinlikle kabul etmiyoruz dedi Alexander Ceferin. Bunun dışında statü değişiklikleri yapıldı. Statü değişikliklerinin en önemli konularından bir tanesi de bu yarım yapılan 2,5-3 yıl veya 2 yıl yönetime gelen yönetimin bu 3 yıllık döneme sayılmaması konusunu gündeme getirildi ve bu oylandı. Yalnız bazı birkaç ülke buna red oyu verdiler. Onun için de bunu kendisi için yapmadığını, burada bir boşluk olduğunu, bunu düzeltmek için yapıldığını ve 2027 yılında aday olmayacağını açıkladı Alexander Ceferin. Onunla bir görüşmemiz oldu. Son derece pozitif. Daha sonra öğleden sonra FIFA Başkanı Infantino ile görüştük. Bir takım değerlendirmeler yaptıktan sonra şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nun özellikle Milli Eğitim Bakanlığı, Genç Spor Bakanlığı ve federasyonumuzun yaptığı üçlü protokol var. Bu protokolde ilkokul öğretmenlerini ve ortaokullarda beden eğitimi öğretmenlerini eğitiyoruz. Bu eğitimler bitti. Hedefimiz 500 bin çocuğa ulaşmak, futbolu sevdirmek ve futbolla ilgili onlara eğitim vermek. Biz hocalara eğittik ve bu projeden bahsettim. Çok hoşuna gitti. Çünkü UEFA'nın foundation kurmuş çocuklar için. Şu anda ulaşabildiği rakam 230 bin civarında bütün ülkelerde. Biz şu andaki projede 500 bin çocuğu hedefledik ve inşallah bunu yakaladık. Bundan sonra hedef 1 milyon olacak. Bu konuda destek istedik hem maddi hem de malzeme yardım olarak. Ve bununla ilgili belki bir etkinlik yapıp Infantino'yu da Türkiye'ye davet edeceğiz, gelecek. Güzel bir çalışma olacak diye düşünüyorum. Bunun dışında biliyorsunuz 2024 Haziran ayında Almanya'da Avrupa Şampiyonası başlayacak. Bununla ilgili Mart ayında önce Macaristan'da, daha sonra da Avusturya'da iki tane hazırlık maçımız olacak. Bunların önceki gün duyurusunu çıkmıştık. Bugün de Haziran ayında İtalya'yla biliyorsunuz 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile Türkiye ev sahibi olarak yapacak. Bu defa İtalya'yla da bir hazırlık maçı oynayacağız. Şunun altını çizmek istiyorum. Türkiye olarak Avrupa'nın en genç milli takımına sahibiz. Ve son derece başarılı genç oyuncularımız var. Arda gibi, Kenan Yıldız gibi, Semih gibi ve yeni gençler de geliyor. Özellikle Beşiktaş'ta bizim U19 takımımızda oynayan başarılı futbolcumuz şu anda A takımda çok güzel işler yapıyor. Bu yenileri de eklenecek ve hedefimiz şu anda Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale kalmak için bir mücadele içerisinde olacağız. Hocamıza güveniyoruz, teknik ekibimize güveniyoruz, futbolcularımıza güveniyoruz. İnşallah bu beklentimizi boşa çıkarmazlar. Ülke olarak bu çektiğimiz bugünkü kura da bizi önümüzdeki yıllarda hedefimiz A grubunda olmak. Çünkü oradaki ülkeler bizim ayarımızda ülkeler olduğuna inanıyoruz. Ve böylelikle de ülkemize sportif başarı olarak futbolda da son derece başarılı bir grafik çizip oyuncularımıza birlikte, hocamızla, teknik ekibimizle, yönetimimizle bu başarıyı hep birlikte ileriye götürmek istiyoruz. Sağ olun.